Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği matematik eğitiminden devam ediyoruz. Veri öğrenme alanı kalmıştı. Şimdi veri öğrenme alanı birinci sınıfta başlıyor. Ve veri öğrenme alanında bir tablonun veya bir grafiğin okunmasıyla başlanmıyor. Veri öğrenme alanı bir derdimiz, bir problemimiz olması ve o probleme araştırılabilir bir soruyla başlıyoruz. Bir örnek olarak söylüyorum. Mesela öğretmen diyor ki acaba okulumuzda kantinde meyve suyu, ayran, efendim çay en çok hangisi satılıyor gibi bir soru soruyor. Sonra çocuklar bunu kantini çalıştıran kişiden soruyorlar, öğreniyorlar günde kaç tane satıyorsunuz falan diye. Bu sorudan yola çıkarak veya bir başka soru, acaba arkadaşlarınızda hangi renk kalem daha fazla, kırmızı mı, işte siyah kalem mi, mavi kalem mi daha fazla gibi bir soruyla başlanıyor. Sonra bununla ilgili şuradan işaretleyelim. Araştırılabilir bir soru. Sonra veri toplanıyor. Sonra veriler işleniyor. Bu işleme tabloyla olabilir. İlerleyen sınıflarda nesne grafiği, şekil grafiği, sütun grafiği de olabilir. Bunları analiz etme, yorumlamaya dayanıyor. Şunu söyleyelim. Veri işleme öğrenme alanı birinci sınıfta başlıyor. 1, 2, 3, 4 devam ediyor. Sonra 5, 6, 7, 8'de yine ortaokul matematiğinde devam ediyor. Sonra 9. sınıf matematiğinde de devam ediyor. Bu kendi içinde sarmal olarak devam eden bir şeydir. Ve ilkokul düzeyinde 1. 2. 3. 4. sınıf düzeyinde nerede bitiyor bu iş dersek? Sütun grafiğinde bitiyor. Sütun grafiği 4. sınıftır. Çizgi grafiği 5. sınıftır. Yani biz 4. sınıfın sonuna kadar çizgi grafiğine geçmiyoruz, sütun grafiğinde kalıyoruz. Ve aslında nesne ve şekil grafiğiyle aslında sütun grafiğine geçiş için bir ara basamak olarak kullanılıyor. Onun da nasıl olduğunu şimdi anlatacağım. Şimdi şuraya bir bakalım. En çok iki veri grubuna ait tablo okuma birinci sınıf. Bir araştırma sorusu için veri toplama ikinci sınıf. Veriyi tablo ve nesne grafiği ile temsil etme ikinci sınıf. Sıklık tablosu ağaç şeması hazırlama ikinci sınıf. Şekil grafiği okuma ikinci sınıf. 3 verili tablo okuma üçüncü sınıf. Sütun grafiği inceleme ve oluşturma dördüncü sınıf. Günlük hayatla ilgili problem çözme kurma dördüncü sınıf.
Şimdi burada bazı kavramlar var. Bunlardan bahsedelim. Şimdi tablo ne olduğunu biliyorsunuz. Bunun yanı sıra şunu konuşmak lazım. Şekil grafiği, baştan şey yazalım. Nesne grafiği, 2 diyelim. Şekil grafiği, 3 sütun grafiği diyelim. Mesela çocukların kalemleri olsun. Şuraya siyah, şuraya mavi, şuraya kırmızı kalem diyelim. Bu kalemlerin birebir şeklinin çizilmesi ve her diyelim ki siyah kalemden iki tane çizdik. Şundan bir tane olduğunu, şundan da bir tane olduğunu varsayalım. Her bir kaleminde bir kalem şeklinin 10 kalemi temsil ettiğini varsayalım. Bu birebir kalemin kendisinin kullanılması nesne grafiğidir. Bu kalemin kendisinin kullanılmaması, mesela şu 10 kalemi temsil ediyor, şu da 10 kalemi temsil ediyor diye kullanılması şekil grafiğidir. Daha sonrasında buradan hareketle sütun grafiğine geçilir ve aslında bu durum sütun grafiğinin temelinin oluşması için kullanılır. Aşama nesne grafiği, daha sonra şekil grafiği, daha sonrasında da sütun grafiği şeklinde devam eder. Şimdi son olarak matematik öğretiminde kullanılan araç ve modeller var. Şu simetri aynasıdır. Simetri kavramı geometri öğrenme alanının içinde uzamsal ilişkiler konusunda geçiyor. Simetri aynasında simetriyi somut olarak göstermek için kullanıyoruz. Şu tabloları ritmik saymadan başlatıyoruz. Çarpım tablosu ezberletmiyoruz. Ama bu tablolarda hem toplama, hem çıkartma, hem bölme, hem çarpmaya destek olsun diye bu sayı tabloları üzerinden çalıştırıyoruz. Bunlar şeffaf kesir takımları. Bunlarla da kesirlerin burada bölme işlemi var. Bu ortaokula yönelik toplama ve çıkartmasını kavratmak için kullanıyoruz.
Bunlar onluk taban blokları, birim küpler, örüntü blokları, geometri tahtası, çembersel geometri tahtası, şu tangram, şu da yumurta tangram, kesir çubukları, kesir çubuklarıyla birim kesirler vardır ve onun üzerinden büyüklüklerini, kesirin nicel karşılığını, kantitatif varlığını karşılaştırıyoruz. Şeffaf kesir takımları demişiz. Geometri şeritleri. Şu izometrik kağıttır. İzometrik kağıdın yapısıyla noktalı kağıdın yapısı farklıdır. Bakın burada noktalı kağıt. Şurada da izometrik kağıt. Bunlar çok kareliler takımı. Çok küplüler takımı. Şunu çizelim. Bu ortaokula ait cebir blokları. Bu yok. Süsleme takımı, hacim takımları ilkokulda vardır. Pantograf ortaokulda kullanılıyor. Geçelim onu. Evet. Bundan sonra sorularımız var. Soruları sonra çözeceğiz. Evet. Matematik bitmiştir. Efendim. Sorusu olan sorsun. Ondan sonra daha sonrasında da sorunuz yoksa soru çözümlerinde devam edeceğiz matematiğe. Var mı sorunuz arkadaşlar?
Benim yok hocam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Burada kapatıyoruz o zaman. Sınıf alan eğitimi anlatım kısmı bitmiştir. Soru çözümlerinde görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.